Merhaba Amed Radyo T V izleyicileri. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Bugün farklı bir etkinlikte bir aradayız. Diyarbakır Masterler Federasyonu'nun düzenlediği halı saha futbol turnuvası final maçındayız. Az sonra maç başlayacak. E, Masterlerin güzide temsilcileri bizlerle birlikte biz bu maçı canlı olarak size yayınlayacağız. E, gerçekten toplumsal odaklı, sosyal, sporsal, eğitimsel etkinliklerde e, sürekli birlikte olacağız. Bugün bir spor etkinliğinde sizlerin karşısındayız. Biz bu canlı yayında buradaki güzellikleri size taşımanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hemen e, misafirlerimi ben arz etmek istiyorum. Diyarbakır Masterler Federasyonu Başkanı Sayın Şirin Talva, e, bugün final maçı oynayacak Hatboy Masterler ve Şemuz Gold Masterler'in başkanları, Şemuz Gold Masterler'in başkanı Şemuz Durak ve Hatboy Masterler'in başkanı e, Sayın Nasır Polat'la birlikte olacağız. Görüşlerini alacağız. Hemen ben Diyarbakır Masterler Federasyonu Başkanı Sayın Şirin Talva'ya mikrofonu uzatmak istiyorum. Evet, hayırlı olsun başkanım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, güzel bir turnuva. Ee, turnuva öncesi neler söylemek istersiniz?
Turnuva öncesi Amed T V'ye sizlere çok teşekkür ediyorum. Hem bize bu güzel günü yaşattığınız için, canlı maçı verdiğiniz için. Burada da finale kalan iki takım, güzel takımlarımız, Şeyhmus Gold sahibi Şeyhmus Burak, bir de Nasır Polat arkadaşımız da Polat İnşaat'ın sahibi. İki takıma da şimdiden başarılar diliyorum. Kazanan dostluk olsun. Centilmence geçsin, fair play içinde geçsin, sakatlıktan uzak güzel müsabaka olsun. Hak eden dostluk olsun, arkadaş olsun. Kim şampiyon olursa olsun. Kupalarımızı biri şampiyon yazmışız, biri de birinci yazmışız. İki takım da benim gözümde şampiyondur. Şu anda iki takım da başarılar diliyorum. Dediğimiz gibi biz yirmi dört takımla başladık. elli yaşı altı takımla, on sekiz takımla şey geldik. Geldik geldik yüzdük. Allah bugünlere nasip etti. Bugünlere de işte dediğimiz gibi on sekiz takımın içinde iki takım final gördü. İki takıma da başarılar diliyorum. Her şey sahada belli olur. Ben de bu maçın hakemi olacağım. Bir de burada da Amed T V'ye sizlere teşekkür ediyorum. Böyle bir günde bizlere böyle bir şey yaşattığınız için, canlı yayını bile böyle master'ın ruhunu yaşattığınız için sonsuz teşekkürlerimi sizlere ve başkanıma iletiyorum.
Evet, siz de maçı yönetirsiniz. Size de başarılar diliyorum başkanım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben
Evet, Şemuz Gold Başkanı Sayın Şemuz Dorak'la birlikteyiz. Şemuz Dorak, Şemuz Gold'un sahibi. O da bir iş adamı. Çok da sevdiğim, değer verdiğim bir kardeşim. Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Özellikle siz Amed T V ve Amed Radyo'ya teşekkür ederim bu e, yanımızda olup çekim yaptığınız için. Ondan sonra e, Diyarbakır Masterlar Federasyonu e, Başkanı Şirin Talva'ya çok çok teşekkür ediyorum. yirmi dört takım içerisinde iki takım final oynuyoruz. Dostça, güzelce, sevdiğimiz takımlar rakip. Güzel bir maç olsun. Kim kazanırsa da gönlümüzün birincisi her iki takımda. Yani e, hepinize çok teşekkür ederiz. Bir de güzel bir ortam oluştu yani. En güzel şey de bu ortamımız olsun, siz değerli dostlarımız olsun. Yani spor camiası çok güzel bir yer ama geçicidir futbol. Futbol güzel bir şey ama arkadaşlık bakidir. Hepinize teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Evet, e, Nasır Polat, Polat İnşaat'ın sahibi aynı zamanda Hatboy Master'ın başkanı. Ben de gerçekten çok sevdiğim kardeşim. Evet, siz neler söylemek istersiniz? Bugün maçınız var.
Ee, öncelikle bu turnuvayı düzenleyen başta e, Başkan Ecevit'e teşekkür ediyorum. Bu turnuvaya katkı sağlayan e, yirmi iki takımımızı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve iki gözde takımımızda final oynamaktan gerçekten zevk ve gurur duyuyoruz. Siz, özellikle size, Amed T V'ye ve sizin emeğinize de çok çok teşekkür ediyorum. Hak eden kazansın, kazansın, kazanan dostluk olsun.
Başkanım, özellikle masterlerden beklentiniz ne?
E, masterlerin e, yani en önemlisi bu birlik, beraberlik. Bizleri bir arada tutan futbol, Şehmuz Başkanım dediği şekilde geçicidir. Bize kalan dostluk, önemli olan bu şahısları tanımaktı, bu değerli abileri tanımaktı. Ben çok keyif alıyorum, çok da mutlu oluyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hak eden dostluk ve kazansın.
Evet, güzel bir maç olması dileğiyle ben de sakatlıktan uzak bir karşılaşma oynamanızı istiyorum. Maçı anlatacağım. Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, yaklaşık iki dakika sonra maç başlayacak. Tabii maç öncesi röportajlarımız devam edecek. Yanımızda evet Öğretmen Masterler Başkanı Sayın Nesi Gezen var. Onu hemen alalım buraya. Hocam merhaba.
Merhabalar hocam, teşekkürler.
Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Evet, öğretmen masterler kurulduğu zaman gerçekten tüm arkadaşlar öğretmen ve öğretmenlerin yakın arkadaşları güzel bir takım kurdular ki hala da devam ediyor. Uzun süredir e, bu birliktelik devam ediyor. Gerçekten öğretmenler, eğitimci arkadaşlarımız hem çocuklarımıza eğitim verirken bir taraftan da spora, e, eğitim anlamında yön vermeye çalışan arkadaşlarımız var. Futbolu bilen, futbolun içinden gelen arkadaşlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Hemen başkan size dönelim. Masterlerden beklentiniz ne, neler söylemek istersiniz?
Hocam öncelikle merhaba, iyi yayınlar, iyi seyirler diliyoruz arkadaşlarımıza. Masterlardan beklentimiz, gerçi biz kurunca birlikte kurmuştuk.
Evet.
Yaklaşık bir sekiz dokuz yıldır birlikteyiz.
Doğru.
İlk amacımız öğretmen arkadaşları bir arada toplamaktı. Şu an baktığımız zaman öğretmenlerden ziyade iş adamı var, işçisi var, esnafı var. Yani büyük bir çevreye hitap edildi.
Ne güzel, evet.
Memnunuz. Eğlence, amaç spor yapmak. Eğleniyoruz, sporumuzu yapıyoruz. Yani bu nedenle güzel bir etkinlik.
Bu arada hocam Aspor'un başkanısınız. Ayspor ki Diyarbakır'ın en köklü amatör takımlarından biri. Üçüncü ligde oynamış, birçok futbolcu yetiştirmiş.
Tam kapanma aşamasındayken bu kulübe el attınız öğretmen masterler olarak. Öğretmen Master Ayspor ismini aldınız. Şu anda birinci amatör kümede müsabakalar oynuyorsunuz ki başarılı bir takımsınız. Daha çok masterlerden seçtiğiniz futbolcular var. Bu da güzel bir şey. En azından masterlerin e, orada gençlere örnek olması açısından da güzel bir e, oluşum yaptınız. Süper e, şey birinci amatörde mücadele ediyorsunuz. Oradaki hedefiniz de ayrıca e, özellikle amatör spordan beklentileriniz ne?
Zülküf Hocam, dediğiniz gibi Ayspor Diyarbakır'ın en eski kulübüdür. Biz öğretmen arkadaşlar olarak kulüp kapanmak üzereyken aldık. Aldığımız sene yine birinci amatördeydi. Biz birinci amatörde şampiyon olduk. Gençlerde şampiyon olduk. Onun yanı sıra şey de kurduk. Hem basketbol hem voleybol branşları da kurduk. Bunlarda da şampiyon olduk.
Evet.
Pandemi derken, deprem derken bir bocalama sürecine girdik. Bu yıl tekrardan takımı toparladık. Ee, takımımızın yarısını masterlar oluşturuyor, yarısını da genç çocuklarımız var. Masterları götürmemiz, e, takımı almamızdaki sebep gençlerimizi yetiştirmesi. Onlara abilik yapıyorlar. Bir gün kısmet olursa sizi maça bekleriz.
İnşallah.
E, kırk elli yaşındaki genç e, büyüklerle on sekiz yirmi arası gençleri oynatıyoruz.
Evet.
Güzel bir kaynaşma olmuş. Yani amacımız süper amatöre çıkarıp takımımızı güzel yerlere getirmek.
Ben hem amatörde oynadığım müsabakalarda size başarılar diliyorum. Masterlerde de iyi bir takımınız var gerçekten. Mütevazi, beyefendi, oyunculardan kurulu bir takımınız var. Örnek bir takım. Aynı şekilde devam etmesini diliyorum. Size başarılar diliyorum hocam.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar size.
Evet, röportajlarımız devam edecek. Seyrantepe Masterler e, Onursal Başkanı Salih Kaya, o da iş adamı, kendisi müteahhit. Şimdi masterlerin e, asıl e, temel amacı bu olmalı. Futbolda hani master diyoruz, buradan bir e, masterlerin e, açılımı yapma, yapmak gereğini duydum. Masterler kırk yaş üzeri eski futbolcu, futbol oynamış veya okul okumuş, doktor olmuş, mühendis olmuş, iş adamı olmuş ama futbol oynayamamış. İçinde ukde kalmış. Bir hakemle bir resmi maça çıkma içinde ukde kalmış. Futbolcuların bir araya gelerek oluşturduğu takım. Diyarbakır'da şu anda otuz iki tane takım var. Master takımı var. Ve ligler oynanıyor ki çok da güzel maçlar oynanıyor. Resmi, hakemli, büyük sahalarda. Ee, kaynaşma adına, dayanışma adına, gerçekten birliktelik adına çok güzel görüntüler oluşuyor. Master camiası şu anda bin beş yüze yakın sporcu var. Bunun yöneticisini ve izleyici kitlesini hesapladığımız zaman on bin kişi bu işin içerisinde birebir masterleri takip ediyor ve işin içerisinde. Bunlar çok güzel duygular, çok güzel hareketler görüyoruz masterlerde. Ben hemen sözü Sayın Salih Kaya'ya bırakmak istiyorum. Siz neler söylemek istersiniz masterler için?
Hocam çok güzel e, yorumlar yaptınız, çok güzel e, ifade ettiniz. Aynen size katılıyorum. Yani biz e, bu iş hayatı içerisinde bu e, ticaretle, yani dediğiniz gibi inşaatla uğraştığımız için işimiz bayağı yoğun ve stresli geçiyor. Bu masterları düzenleyen Ecevit Başkan'a ben teşekkür ediyorum. Siz de bu dolayısıyla vesile oldunuz, bizi mikrofona çağırdınız. Size de ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten biz masterları izlediğimiz zaman, oynadığımız zaman heyecan ve keyifle izliyoruz. Heyecan ve keyifle izliyoruz. İyi ki varmış, iyi ki dediğiniz gibi az önce güzel bir yorum yaptınız. İyi ki bu bizde kalan futbol sevgisi, futbol aşkı böyle masterlarla kendimizi, stresimizi atıp oynuyoruz. Ve bu akşam oynayacak final maçımız Gold'la Hatbol Master'ları gerçekten hak eden bir final. E, iki takım da finali hak ettiler. Tebrik ediyoruz ve her ikisini de e, kocaman alkışlıyoruz. Size de ayrıca de çok çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim değerli yorumların için. Evet, röportajlarımız devam ediyor. Ee, Mehmet Bey, evet, Disa Masterler'den, evet, Disa Masterler'den Mehmet Bey'i alalım, Faik Bey'i alalım, Faik Bey. Evet, Disa Masterler takım kaptanı Faik Kaleci ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Faik Bey.
İyi yayınlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Canlı yayındayız. Evet Faik Bey, Disa Masterler'in takım kaptanısınız. Uzun yıllar Masterlerin içerisindesiniz. Çok da sevilen bir isimsiniz.
Teşekkür ederim.
Kulüp başkanınız Mehmet Bey olsun, Şahin Bey olsun. Gerçekten e, Disa Masterler e, bu işin ol, olmazsa olmazlarından bir takım.
Teşekkür ederiz.
E, güzel de görüntü çiz, çiziyorsunuz. Ben size e, çok teşekkür ediyorum bu konuda.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
E, Masterler camiasına katkınız da var. Bunu da biliyoruz. Bu konuda da size teşekkür ediyorum. Siz neler söylemek istersiniz? Bugünkü maçla ilgili ayrıca masterlerden neler beklersiniz?
Özellikle size teşekkür ederiz. Ee, bize bu güzel organizasyonda sizin de çok emeğiniz var. Gerek Antalya'da gerek burada. Ee, size çok çok teşekkür ederiz. Ee, güzel bir oluşum. Ecevit Başkan'ın e, oluşturduğu bir oluşum. E, farklı bir oluşum. E, dostlar kazanıyoruz. Bu işin içerisinde doktorlar var. E, mühendisler var. Evet. E, e, yani e, tanıdığımız güzel insanlar oldu burada. Gerek sizi tanıdık. Çok güzel değerli insanlarla tanıştık. E, bu güzel oluşumda emeği geçen özellikle Ecevit Başkan'a, Antalya'da olsun, burada olsun. Çok güzel oluşumlar. E, bize e, güzel bir oluşum, evet, yaşattı.
Güzellikleri yaşadık.
Ona teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ederiz. Yani güzel dostluklar kazandık, güzel arkadaşlıklar kazandık. Bizim için önemli olan da budur. E, yani e, güzel bir <laughs> organizasyon.
Oldu. Çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Çok sağ. Evet, maça geçiyoruz. Az sonra maçta birlikte olacağız. Hemen maça geçiyoruz. Evet, kameraman arkadaşlarımız da bizi takip edin. Evet. Hemen. Çocuk,
Güzel bir şekilde bir topumuzu oynayalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi iki takımı da tebrik ediyorum.
İyi.
Final maçına geldik. Finale yakışacak şekilde. Dediğimiz gibi iki takım da gönüllerin şampiyonudur. Her zaman söylediğim bir kelime vardır. Final oynayan takımlar her zaman şampiyon olan takımdır. Biri kupada yazmışız, biri birinci, biri şampiyon. Dediğimiz gibi kupamıza, yani bu turnuvamıza yakışacak şekilde güzel hareketler, güzel futbol, güzel izlenimler sizden bekliyoruz. Yani birbirimize saygılı olursa çok iyi olur. Burada Ahmet T V'ye, Zülküf Hocama da teşekkür ediyorum. Öyle bir günde bize bu canlı ilk heyecan, şu an heyecanlıyız bile. Yani o kadar top oynadık yıllarca yine heyecanlıyız.
Ne güzel, ne güzel.
O heyecanı bize yaşattığı için Ahmet T V'ye, Zülküf Hocama ve sizlere teşekkür ediyorum. Siz olmasanız ben olmam. Ben olmasam belki sizler olurdunuz. İki takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, evet, e, kaptan. Evet. Şemuzgul kaptanı Musa ile birlikteyiz. Gerçekten çok beyefendi. Ben de çok seviyorum. Gerçekten ben herkesi çok seviyorum aslında da. Bazı sporcular var gerçekten seviyor. Yani herkes tarafından seviliyor. Musa, neler söylemek istersin?
Final maçına geldik. Ee, güzel bir ortam var. Sağ olsun futbolun bileşeni hepsi burada arkadaşlarımızdır hepsi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Size ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Bu güzel maçı böyle el birliğiyle inşallah güzel bir şekilde geçireceğiz. Hakikaten kazansın.
Başarılar diliyorum.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum. Evet Nadir. Evet, bir sevdiğimiz bir diğer kardeşimiz Nadir Polat.
Hocam merhabalar. Zülküf hocamız, e, Zülküf hocamız bizim için çok değerli bir hocamızdır.
Evet, neler söylemek istersiniz? Başlarız.
Yani yıllarca bu turnuvaya, ya bu spor, bu camiye emek vermiş. Burada Ahmet T V'ye de burada teşekkür ediyoruz. Bu e, organizasyonu yapan Ece Tur'a da teşekkür ediyoruz. Bizi bir arada buluşturdular. Zülküf hocamızın ayrıyeten bir emeği burada var. Ona ayrıca teşekkür ediyoruz. Sizlerin de emeğine sağlık. Kazanan, iyi olan kazansın diyoruz. Kazası belası bir maç olsun diyoruz.
Oldu.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Evet sevgili izleyenler, maç az sonra başlayacak. İki takım sahada hazır.
Evet, hakem Şirin Talva maçı yönetecek. İki takıma başarılar diliyoruz. Evet, ben takım kadrolarını saymak istiyorum. Hatboyu kalede Zülküf var. Cüneyt, Engin, İrfan, Nasır, Engin Pencereci ve Nadir yedisi ile maça başlarken Şehmuz Gold kalede Abdullah, Salih, Recep, Vedat Şehirli, Musa, Mehmet Aldan ve <clears throat> evet, maç başladı. Maçın henüz ilk dakikaları. Şey. Evet, Nasır, Kaptan Nasır. Kalecisi Zülküf uzaklaştırıyor. Orta alanda topla buluşan Engin. Engin sağ tarafta Cüneyt, bir şut. Yandan out. Evet, kırk yaş üzeri masterler turnuvasında finale yükselen iki takım Şehmuz Gold ve Hatboy Master final maçında karşılaşmada ikinci dakika.
Biz burada olamazdık abi. <laughs> Söyledim sana. Tamam tamam, sorun değil.
Hemen onu şey yap.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz.
Dışarıdan mı çık?
Dur abi, dur dur dur.
Siz devam edin.
Ses var. Evet evet, ses var. Biz diğer, diğer tarafa geçelim abi. Tamam. Söyledim sana he, şuraya.
Evet. Maç devam ediyor. Nasır.
Sen konuş.
Ben içeriden. Evet, sahanın içerisinde çekim yapıyorduk. Tabii ki top burada sporcular da engel teşkil ettiğimiz için hemen saha dışına çıktık. Sahanın farklı bölgelerinden maçı size anlatmaya çalışacağız. Şu anda kale arkasındayız. Maç devam ediyor. Cüneyt bir şut savunmadan sekiyor. Top Mehmet'te. Mehmet bir çalım. Engin yerde kaldı. Bu arada top Cenk Cüneyt Cüneyt Engin. Engin'den seken top Salih bir top Vedat bırakıyor. Bir şut top ağlarda. Şehmuz Gold maçın üçüncü dakikasında Mehmet Aldan ile bir sıfır öne geçti. Karşılaşmada üçüncü dakika. Evet. Maç iyi başladı. Gol erken geldi. Bakalım.